Kaç yaşındasın amca?
77.
Maşallah sana.
Siz?
Maşallah sana. Benimkini sorma artık yani. Biz kadınlar saklıyoruz amca.
Siz annemizsiniz bizim.
Biz kadınlar saklıyoruz.
Bizim annemizsiniz yok.
Doğru söylüyorum valla. Biz doğuruyoruz sizi.
Annemizsiniz siz.
Tabii doğru söylüyorsun.
Tabii annemizsiniz siz bizim.
Tamam hadi güzelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hadi. Saint Jean Kalesi'ne çıkıyoruz. Ay. Milattan önce yapılmış burası. Cenevizlilerden kalma. Çıkıyoruz vallahi. Şimdi kaleden manzaraya bakıyoruz, müthiş. Ama kalenin içi bakımsız söyleyeyim. Bir de baz istasyonu kurmuşlar içine. Bir de kafe yaptırmışlar buraya zaten. O kafeler buraları mahvetmiş. Şimdi çıkıyoruz buradan da kaleden. Çarşı pazar gezmeye gidiyoruz. Ay işin en güzel kısmına geliyoruz yani. Ay ay ay.
Qu'un jour elle me quitterait. Ma fiancée, elle est partie avec mon meilleur ami. Mais j'aurais dû m'en douter qu'un jour elle me quitterait. Ma fiancée, elle est partie.
Başkanımız bizi gezmeye çıkardı efendim. Tirebolu Belediye Başkanımız bizi gezmeye çıkardı. Sayın Takır değil mi?
Evet.
Bakın soyadınızı unutmuyorum, mümkün değil.
Evet.
İsmi unuttum ama soyadını unutmuyorum.
İsmim Burhan, soyadım Takır.
Ha Burhan Beyciğim ha. Şimdi gideceğiz.
Ah vraiment j'étais con. Ma fiancée, elle est partie. Mais c'est de ma faute aussi
Tirebolu'da ne yetişir? Nesi meşhurdur Tirebolu'nun?
Fındık ve çay.
Ha çayda mı?
Fındığımız ve çayımız çok meşhurdur. Tabii ki
Bir de balık.
balık memleketi, sahil.
Tabii sahil kenti ama hani balığın haricinde hani o denizden geliyor. Allah'ın verdiği bir şey de.
Türkiye'nin en güzel fındığı Tirebolu'dan çıkar.
que j'allais partir aussi. Alors elle a commencé pour sauver sa dignité. Ce que je viens de dire n'est pas vrai. Mais ça peut me rassurer, yeah, yeah, lorsque l'on est comme moi.
Bakın gördüğünüz gibi eskisi gibi eski filmlerde gördüğümüz gibi bak Terzi Mehmet Kalfa diyor. İşte el emeği göz nuru burada her şey.
Her şey hacca git.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Televizyon gösterecek mi beni?
Ha, gösterecek tabii seni
Bu görüyor futbolcuyum.
Sen eski futbolcu musun?
Aa bunlar şimdi.
Hangi takımda oynadın?
Bunlar Brezilya'dan geldi bak. Arkadaşlar.
Çıplak kadınları gösteriyorsun bana.
Ben Tirebolu Ateş Spor'da.
Bana çıplak kadın. Versene, ver resmi ver.
Aha.
Bak o musun sen? Ha.
Geldi.
Yani diyorsun ki bir zamanlar kartaldım.
Anlat bakayım ha.
Bir zamanlar kartaldım diyorsun.
Fenerbahçeliyim ben bacım. Bunun yüzünü süpür.
Ha, Fenerbahçe. Tamam. Bundan ütü mü yapıyorsun?
Evet.
Çocuklar ben ütüyü kaldıramadım.
Ya bu anlatmıyor haydi beni.
Ütü kalkmıyor. Allah'ım ütü kalkmıyor. Bak bu böyle kolları molları bunu da ütülüyorsunuz. Bizim de vardı böyle.
Aha, iflas ettik bacım, iflas ettik, iflas ettik.
Sahi mi ya?
Geçinemiyor, aç kaldık. Bunlar hep öldü, sahipler öldü.
Kimse diktirmiyor. Sahi mi ya?
Evet. Çok dardayız, hiç iş yok.
Niye öldü ya? Yetiştiremedin mi öldü? Yetiştiremedin mi adam?
Sahipleri öldü.
Neyi?
Elbiselerin.
Neden?
Şimdi iş yok, güç yok. Hiç aç kaldık. Bağkur maaşımız olmasa geçinemez.
Ay bir kahve gördüm. Bak böyle eski, çok eski bir yer belli. Dalıyorum ben buraya hadi. Merhabalar, bol şans. Ne oynuyorsunuz? Hoş, hoş, hoş gel.
Hoşgül oyunu. Hoşgül.
Allah Allah, hoş gel. İyi hadi bakalım. Zihnini açar insan değil mi böyle şeyler? Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Emeklisiniz.
Emekli.
Ha.
Emekliyiz.
Ne yaparsınız? Vakit geçiriyorsunuz. Yataktan kalkıyor.
Oyun oynuyoruz kahvede.
Ama burada bir hava alın arada sırada ya.
Kapımız açık.
Ha iyi açın. Ha iyi günler. Çok teşekkür ediyoruz. Hadi sağ olun bakalım. Allah sağlık uzun ömürler versin inşallah. Ne yapıyorsunuz? Gençlerleyiz efendim gördünüz. Bak dört tane aslan gibi arkadaşımız var burada. Kardeşimiz. Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Canınız sıkılıyor mu? Nasıl vakit geçirirsiniz Tirebolu'da?
Tirebolu'da vakiti nasıl geçiririz? İşte gördüğünüz gibi biraz önce deniz kenarındaydık, sahilde.
Ne güzel orası, bayıldık biz.
Evet, çok güzel gerçekten. Ben bir de şimdi İstanbul'dayım. Daha yeni bugün geldim arkadaşlarımın yanına.
Ha, onlara kavuştun. Ne yapıyorsun İstanbul'da?
Evet. İstanbul'da çalışıyorum.
Ha, oradasın sen. Ha, özledim memleketi, geldin. Ha canım. Bak yani ya.
Merhabalar, hoş geldiniz diyorum mahallemize.
Bak bak bu biliyor, oraya bakıyor.
<laughs> Tabii kameraya konuşmak lazım her zaman.
İşi biliyor bu. Daha önce çıktınız mı televizyona?
Daha önce ben çıktım. Ben askerliğim zamanında televizyonda bulundum.
Neden?
Görev icabı biz cenaze takımındaydım ben.
Ha?
Büyük cenazeler olduğu zaman Ankara'da törenlerde kameralar geliyordu.
Ha. Ha.
Böyle tek kameralar değil, 15-20 kamera birden. Yani onun için tecrübemiz var biraz.
Peki arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Hadi hoşça kalın, sağ olun.